Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung'larda kalem uyarısı nasıl kapatılır onu göstereceğim. Bu uyarı S yirmi üç Ultra, S yirmi dört Ultra ve S yirmi beş Ultra'larda çıkmaktadır. Çıkma sebebi ise kalemin ya kendisi arızalı ve kalem yerinin arızalı olmasından kaynaklıdır. Bunu, bu uyarıyı kapatmak çok basittir. İlk önce ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmına girdikten sonra aşağıda gelişmiş özellikler butonunu tıklıyoruz. Ondan sonra S Pen butonuna tıklıyoruz. Pardon. S Pen butonuna tıkladıktan sonra şurada görmüş olduğunuz aktif olan kutucukları kapatıyoruz. Bunları kapattığımız zaman herhangi bir uyarı almayacağız. İster kalem takılı olsun, ister takılı olmasın. Hiçbir şekilde uyarı almayacaksınız. Şu an uyarı almamamın sebebi e, kalemim ve cihazımın sağlam olduğundan dolayıdır. Normalde kalem veya cihazın cihaz arızalı ise o uyarıyı kalem takılı halde veya takılmadığı halde e, uyarı verecektir. O uyarının da kapatma şekli buydu. Umarım yardımcı olmuşumdur. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.